Merhaba arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlere yeni öğrendiğim bir şey öğreteceğim. Poz bugu diye geçiyor sanırım. Yani böyle şey yapabiliyorsunuz. Mesela pozların yürüyüşlerine vesairelerine normal şartlar altında bakamıyorsunuz. Ama bunu şu an göstereceğim şeyi uyguladığınız zaman herhangi bir pozun yürüyüşüne vesairesine bakabileceksiniz. Yani nasıl bir şey olduğuna. Şimdi öncelikle arkadaşlar buradan sıralamaya giriyoruz. Tamam mı? Buradan moda sıralaması. Moda sıralamasına giriyoruz. Eğer kadın karakteriniz varsa buradan kadın oyuncu sıralaması, erkek karakteriniz varsa erkek oyuncu sıralaması diyorsunuz. Sonrasında bekliyoruz burayı. Birazcık yüklenmesini bekleyeceğiz. Geç yükleniyor. Neden geç yükleniyor bilmiyorum. Bekleyelim birazcık arkadaşlar. Evet. Bekliyoruz. Yüklendi sanırım. Şöyle bir sol tık atalım buna. Hadi. Buradan kıyafet diyorsunuz arkadaşlar. Buraya kıyafet geliyor. Şöyle. Sonrasında buradan alışveriş diyoruz. Sonra buradan kombine aç diyoruz. Buradan kombine açtıktan sonra X'e basıyoruz ve hiçbir şey demiyoruz arkadaşlar. Buradan diğer, sonrasında buradan poz ve tıkladıktan sonra artık bug'ımız bu kadar. Bu. Yani çok küçük bir şey aslında ama ya mesela şu pozu normal şartlarda sadece böyle gösteriyor. Yani bu şekilde gösteriyor ama yani yürüyemiyorsunuz. Yani yürürken ya da koşarken mesela nasıl bir animasyona sahip olduğunu bilmiyorsunuz. Yani bu işe yarıyor arkadaşlar. Bir poz almadan önce şöyle bir bakabilirsiniz yani. Ben size yine tek tek göstereyim bu videoda da. Mesela bu dururken böyle yönetici pozu, yürürken böyle, koşusuna bakalım. Koşarken böyle koşuyor. Hip hop'u gösterelim. Bilmeyen yoktur ama yani herkeste hip hop var. Şöyle. Bu böyle arkadaşlar. Bu neymiş? Hip hop poz üst. Bunu bilmiyorum. Bu da yürürken. Ha. Yürü. Bu ne oğlum? Üst baskı mı? Bunu bilmiyorum. Ne işe yarıyor? Bir farkı var mı diğer hip hop'tan? Yok sanırım. Aynı. Enteresan. Bana aynı geldi. Her neyse arkadaşlar, diğerine geçelim. Şu poza bakalım. Böyle koşarken böyle koşuyor. Kung Fu böyle duruşu bu arkadaşlar. Böyle yürüyüş var. Koşuş şu şekil. Hemen şuna bakalım. Bu da böyle. Giderken böyle oluyor yürürken. Koşuşta da biraz daha hızlanıyor. Yani ekstrem bir şey yok. Cyber poz. Bu poz aslında güzel bir poz. Yani hoşuma gidiyor benim. Bilmiyorum. Tuhaf bir şeyi var.
Şöyle böyle duruyor. Sonra yürürken şu şekilde yürüyor arkadaşlar. Koşarken de böyle. Yaramaz. Bu neymiş? Böyle duruyor. Enteresan. Yürürken böyle yürüyor arkadaşlar. Koşarken de böyle koşuyor. <laughs> Yani bence erkek pozu değil ama yani size kalmış. Bu da böyle bir pozmuş. Böyle duruyor arkadaşlar. Yürürken böyle yürüyor. Koşarken normal koşuyor. Bu kahraman pozu. Tuhaf. Böyle yürüyor arkadaşlar. Koşuşuna bakalım hemen. Yani koşuşu da Süpermen. Süpermen <laughs> gibi koşuyor uçarak. Bu neymiş? Bu pozun ismi direkt poz yazıyor. <laughs> Ne alaka? Böyle bir pozumuz var. Yürürken bu şekilde yürüyor. Koşarken normal koşuyor arkadaşlar. Pale Unwrap Rose, Inwrap nasıl okunuyor bilmiyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Yürüyüşü böyle, koşuşu normal. Şurada bir tatlı seksi pozumuz var. Böyle bir şey. Niye böyle bir poz var bilmiyorum ama. Yürürken böyle yürüyor. <laughs> Koşarken de böyle. <laughs> Böyle koşuyor. Çok daha pozlar var arkadaşlar. Şu an yani çoğunu ilk kez görüyorum ve komik gerçekten. Yani bir insan niye böyle koşmak ister bilmiyorum ama. Bu pozun ismi OV Cic poz. Silahçı sanırım. Yürürken böyle yürüyor. Koşarken de böyle yürüyor arkadaşlar. Şimdi burada bir sevgili ne? Sevgi sihirbazı var. Bu da böyle bir pozmuş. Yürüyüşüne bakalım. Yürüyüşü böyle. Koşuşuna bakalım. Normal. Koşuşu normal. Channel Night Pose. Bakalım. Neymiş böyle? İzlemek istiyorum şunu. Bir de odayım. EG. Böyle bir şey. Şöyle bir yürüyüşü şu şekilde uçuyor. Böyle koşuyor arkadaşlar. Yani bilmiyorum. Bir tık tuhaf. Pozo esnek diye bir şey var. Para tabancası. Yani bunu görmüşsünüzdür zaten. Birkaç kişi de ben de gördüm. Şu şekilde yürüyor. Bu şekilde koşuyor arkadaşlar. Buradan sıfır yer çekimi var. Böyle bir duruş şeyi var, animasyonu var. Böyle yuvarlanacak şimdi onu yiyecek, taklayla dönecek, geri yerine o şey gelecek. Bunun yürüyüşü bu şekilde. Ay yürüyüşü gibi. Koşuşu da daha yükseğe zıplıyor. Kiraz çekirdeği çiçeği mi? Bu ne la? Tuhaf bir poz. Duruşu böyle. Duruşu nasıl oğlum bunun? Böyle duruyor sanırım. Yürürken de böyle yürüyor. Dua ediyor sanırım arkadaşlar, bilmiyorum. <laughs> Koşarken de böyle koşuyor. Yani <laughs> enteresan. Burada bir büyüleyici poz var. Şu şekilde.
Bu büyüleyici poz olduğuna emin miyiz bunun? Bu buna benziyor. Ha, bu elleri arkada yürüyor. Okey. Ha, elleri şey, tamam, okey. Böyle yapıyor, arkada yürüyor. Yürüyüş bu. Bu da normal duruş arkadaşlar. Şu da vurma seksi poz diye geçiyor. Yürüyüşü normal. Koşuşu da normal. Sadece duruşu elleri arkada atıyor. Yani şöyle. Şirin poz. Bu böyle arkadaşlar. Bunu da görmüşsünüzdür oyunda. Çünkü bunlardan var yani, bayağı var. Bu şekilde bir duruşu var. Yürüyüş böyle. Koşuş da böyle. Son pozumuz şık seksi poz. Böyle bir tarak var elinde arkadaşlar bu manyağın. Böyle tarıyor saçlarını işte. Duruşu bu. Yürüyüş eller arkada yine. Şöyle. Koşuşuna bakalım. Koşuşu normal. Evet arkadaşlar, böyle yani. Bu şekilde bug'ı yapıp poz almadan önce bakabilirsiniz, test edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir like'ınızı bir de abonenizi alırım. Yani bir abone olun, bir de like atın. Beni gerçekten çok mutlu eder arkadaşlar. Seviyorum hepinizi. Görüşmek üzere. Bay bay.